Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi misiniz arkadaşlar?
Ben Harika Ali Oyuncu'nun kardeşiyim Hatice.
Bugün Hatice ile Roblox videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar ben Harika Hatice.
Parkur oynuyoruz bu sefer arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizinle bu bölümlerde Roblox parkur oynuyoruz.
Bu sefer de iki günlük Roblox çekiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
O zaman
İyi misiniz arkadaşlar? Hatice size şey videonun başına koyayım mı?
videomuza like atın arkadaşlar, abone olun, bir de yorum yazın arkadaşlar. Çok yorumlar kardeşime veriyorum ki.
De?
Evet kardeşim.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba, merhaba dersin.
İyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizlerde de sabah. Arkadaşlar e, e, biz bunu bu videonu on iki on bir sıfır sıfırda çekmişiz.
Arkadaşlar şimdi Roblox'ta parkur oynuyoruz arkadaşlar. Sait oyuncu arkadaşlar. Onun da kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. O bir parkur oynadı Roblox'ta.
Yani Azerbaycanlarda on iki tam olanı çekmişiz de.
Ben de arkadaşlar onu buldum.
Arkadaşlar bu video çok güzel bir video.
Ne parkuruymuş buymuş arkadaşlar. Ama benim öz telefonum.
Arkadaşlar bizim kanalımıza on bin like gelmeli.
Arkadaşlar yemin ederim benim öz telefonumla
Arkadaşlar şehir
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
oynadım.
yorumlarda, yani şehirlerde şehirlerde Azerbaycanca öğrenmeye çalışıyorum.
e, biz bunu bilgisayarla oynamıyoruz. Arkadaşlar
Bilgisayarda arkadaşlar mesela
Şehirlerde diyorlar
kardeşim bunu
klavye.
Azerbaycanlar.
oynamak kaç, kaç dakika istiyor?
Biz diyoruz ki yorumlar. Arkadaşlar yorumlarda
Aa, beş dakika.
beş dakika yok arkadaşım, çok yalan konuşma.
istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Arkadaşlar bütün oyunları oynayabiliriz sizin için.
Arkadaşlar bunun indirilmesi var, YouTube'da şey var arkadaşlar, ona göre biz bunu çekiyoruz.
İşte tabii ki siz yazın ki biz de oynayalım. Size göstereyim.
Arkadaşlar
Şimdi parkura başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çok yoğun olduğumuzda
arkadaşlar yorum yazanlara arkadaşlar Roblox'u arkadaşlar yemin ederim bedava veriyorum.
Şöyle oynayalım. Birincini seçtik. Evet, seçtik.
yüz Robux. Ne kadar istiyorsanız arkadaşlar veririm arkadaşlar.
Ha, geçememişiz. Arkadaşlar şimdilik ben kardeşime veriyorum biraz
Bir kere yorum yazın ya. İstiyorsanız Roblox hesabınız arkadaşlar, ama yorum yazmazsınız arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bu sarı, yeşil, turuncu değil, turuncu değil.
Ben size yorum yazın
Çaştım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sevdik.
Arkadaşlar o
arkadaşlar.
Aa.
Sıfır Roblox.
video oynuyor.
Yorum yazmasanız ben size nereden bulayım vereyim yüz
Arkadaşlar burada ben oynuyorum. Kardeşim de oynuyor.
Ben
Roblox Roblox.
Arkadaşlar arkadaşlar çok iki gündür size video çekip tam gösteremiyoruz.
arkadaşlar bildiğiniz gibi size yalan konuşmayalım. Arkadaşlar biz bunu bilgisayarla oynamıyoruz.
Özür dileriz.
Biz bunu telefonla oynuyoruz.
Arkadaşlar çok yoğun olduğumuzda video çekemiyoruz.
Cep telefonuyla.
Arkadaşlar bunu indirmek var, çekmek
Bilgisayarla.
Bilgisayarla G T A beş oynayabiliriz.
var. Ona göre bizim biraz kafamız çok karışık idi, ona göre.
İsterseniz de G T A beşi yazabiliriz.
Şimdi çektik.
Ama G T A beşi istiyorsanız
Şimdi başlattık.
Arkadaşlar bu emek
yorumlar, beğendirmesi, abone, like
Arkadaşlar benim
emek çekiyor ya.
atma unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar kitabı istiyorsanız arkadaşlar
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu kesecek kardeşim.
Enes Batur'a like atıyor.
Ay kesemedi kardeşim. Kardeşim bunu demiştim, kesmişim.
Onun da kanalına like atın, benim de kanalıma arkadaşlar.
Aa kardeşim ne oldu?
Çok iyi anısı olmuyor ya.
Onun kanalına on bir like atıyorsunuz.
Demedim bakın. Yıkacağım dedim.
Benim içine de atın ne olur.
Ayda. Arkadaşlar sait oyuncu çok yalancı bir çocuk.
Çok özür dilerim.
Evet ya. Dedi ki
Arkadaşlar sizi sohbete tuttuk.
Numaraları verince vermedi arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi parkuru geçiyoruz.
Vermedi.
Çok güzel bir parkur.
Ama
Arkadaşlar çok özür dileriz. İki gündür video çekmiyoruz da.
geçirmiyor.
Biz yoğunuz, işlerimiz çok yoğun.
Diyoruz ki geçirmiyor. Sait oyuncu bakıyorsa o
Arkadaşlar çok
bak.
bir Elif.
Uy şükür ederim.
Arkadaşlar hiç de
Arkadaşlar
Arkadaşlar
bilmiyorum, özür istiyorum arkadaşlar.
burada hızlı gitmeliyiz yoksa düşebiliriz.
O bir Elif.
Hızlı hızlı gidin ki düşmeyin yere.
Yani hoppanabilirsiniz, zıplayabilirsiniz, zıplayabilirsiniz.
Ya da hoppanabilir. Kimin yüreği nedir istiyorsa yapabilir.
Arkadaşlar bakınızı benim yüreğim böyle istiyor arkadaşlar.
Ya yine.
Siz eğer arkadaşlar ağzınızı koyup telefonla oynayabilirsiniz.
Saattim danışım. Saatten danışmam. Kendim sait oyun.
O taktikler de var. Ağzınızı koyuyorsunuz. Telefonu yalıyorsunuz.
Arkadaşım çok yalan konuşma.
Dondurma gibi.
Bestir kardeşim çok yalan konuşma.
Dondurma gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi parkurda geçtik. Arkadaşlar çok abi, yıldıza ve güneşe okşuyor bu parkurlar.
Ben yıldızı arkadaşlar çok sevmiyorum. Tüh onu.
Geceler çıkanı çok seviyorum ama forması çekemiyorum. Şeklini çekemedim. Yıldız şekli arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu geçiyoruz. Parkuru geçiyoruz.
Arkadaşlar bu adam arkadaşlar. Şapka alma arkadaşlar. Bir gün Heron Papi olabilirim arkadaşlar. Onun videosunu da çekmiştim. Birisini de buldum. Çekmek istiyorum. Ama beni heveslendirin yorumlarda. Çekeyim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bilgisayarda istiyorsanız kadar bir çekmeliyiz.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar.
Kanalımıza like atma, abone olmayı, beğen düğmesini yazma ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar acınız gelmesin. Ağzım kurudu. Like atın demekten. Arkadaşlar. Arkadaşlar hem like atsanız hem on sekiz tane video gelecek. Hadi çoku arkadaşlar hem like atın. Yorum da yazın arka. Arka yorum. Yorum. Arkadaşlar yorum yazın. Bakın.
Arkadaşlar siz sohbete tuttuk. Çok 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 özür dileriz.
Arkadaşlar arkadaşlar gidip video bakıp gidiyorsunuz. Yorum yazın, like atın. Biz de on sekiz tane video çekelim. Ne istiyorsanız çekelim arkadaşlar.
Arkadaşlar maşallah bu yirmi birinci videomuz oluyor.
Evet. doksan sekizinci yirmi bir doksan sekiz yok.
Arkadaşlar harika pandanın şey çıkabilir mi şimdi? Değil mi kardeşim?
Evet yok.
En çok sevdiğimiz e, arkadaşlar kardeşim çıkabilir.
Çıkabilmez.
Ne?
Bakayım. Bakayım. Oo çıkmış.
Zombi kalesi.
Evet çıkmış. Arkadaşlar şimdi baktım çıkmış ama siz görmediniz. Bak adınız ona göre. Çünkü ben göstermek istemiyorum. Harika Panda'ya. Ama çok seviyorum ya Harika Panda.
Zombi kalesi yapıyorlar harika panda. Şimdi çıkmış diyorsan.
Bir gün keçi, zombilerle kaçırmak. Kalesi. Böyle. Aga geçiyoruz arkadaşlar. Ve ne diyeyim ya? Ne diyeyim? Bye. Yok bye. Arkadaşlar ve videonun sonuna geldik. Bye bye. Arkadaşlar şimdilik oynuyoruz.
Şaka yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gerçek diyorum arka. Arka gerçek diyorum. Bu sefer bye. Bye.
Bye.
Hoşçakalın hoşçakalın.
Bye bye.